Şarap yortusu 2021 Gagauziyada geniştän Beşalma küüyündä nışannanacek. Beşalmalılar Kasım yortusunu sayêrlar hem bakêrlar, çünkü yaşayannarın 98 proţenti gagauzlar.
Dinnensin dä. Biz yapacez onu burada bizim ţentrda Beşalmada, olacek açıklık erdä dä. Biz bakacez, ani olsun hepsi соблюдаться olsun bizim ne, ani lääzım требования по ковиду, ani olsun insan dinnensin, çıksın da dinnenmää deyni. O büük yortu diil sade Beşalma, bütün Gagauziya da biz kutlêêrız hem çaarêrız hepsicini bu yortuya, uurasına gelsinnär Beşalmaya. Biz ne isteeriz yapmaa, biz isteeriz, biz çaardık Gagauziyadan bizim artistleri dä geleceklär dä, Pötr Petkoviç gelecek tä, gelecek Manjul gelecek tä, Yasıbaş, Yasti grupa gelecek, taa var kişilär geleceklär. Bizdä burada tek bizim konţert göstereceklär, hem dä bizim küüdän grupalarımız, bizim vokalnıy grupamız, folklornıy grupamız vardı, onnar geleceklär. Hem dä ani bu şarap yortusu deyni, biz koyacez birkaç türlü bizim eni şaraplardan da, Beşalmanın islää şaraplarından insan yaklaşacek, yakışacek alsın, daatsın, angı şarap beener dä, da sölesin, angı şarap taa islää dä. Hem dä koyacez bizim gagauzun var imelik imeklerini, onnar da orada koyulacek da, insan yakışacek alsın, isin, daatsın o imektän dä.
Kasım yortusuna karşı konţert geçirilecek, neredä pay alaceklar küüyün hem Gagauziyanın muzıka oyun kollektivleri.
O ölä bir yortu, ani Dmitriylän günü, o gün dä ayırılmış mallar ileri. Şindi hatta bakmêêrlar, o çisloya bakmêêrlar. Çisloda ayırêrlar. İleri Kasımda, strogo Kasımda ayırdılar. Koyun, kapardılar hayvannarı, savaşırlar mallar için hazırlamaa hepsini. Kasım için hazır olsun. Erlerini paklamaa hazır olsun onnar için. O diil Kasım ölä bir gün, ani işte Dmitrinin yortusu, ama o koyunnar da toplandı ya, onnar da hazain dä sevinärdi koyunnar, ani geldi evä, toplu burada hepsicii. Kışın da hazırlandı, kışın bitki yortusu, kış için, ani hazırlamaa, çeketmesi gibi.
Gelärdik dä burayı, ţentraya, oraya gelärdik. Büük gün, ozaman o gündä nicä koyunnar ayırlanêr. Da Kasımda ayırlanêr evä, ilkyazında Hederlezdä dä toplanılêr. Açan o büük yortu. Pek daje bakardı babular kimi. Bakardılar, hiç bir iş brakmazlar yapmaa. Deerim, horu, horu yapardık, horu. Te buraya gelärdik, ţentraya, bu muzey yoktu o vakıt. Ama olurdu horu da, büük gün öncä klisä olurdu. Gidärdik ilkin kliseyä, sora olurdu klisä horusu.
Çalgıcılar çalardılar, açan buradan stenuzluk olardı insana, gençlerä, bizä dä çalardı çalgıcılar. Horu oynardık. Ölä interes, ileriki vakıtta interes, ama şindi.
Evelki vakıttan bu kadar da derindän bakılmazdı bu Kasım. Nasıl, evdä biz annardık, ani bu yortu var. Neçin deyni te hayvannarı daadardılar. Kışa hazırlanardık. Ama şindi oldu taa geniş bakılêr. Başka erlerdä dä konţertlär olêr, türlü premyeralar göstererlär Kasım için. Şarap yortusu olêr. Eveldän şarap yortusu da bölä derindän bakılmazdı. Beklärdik, ama kışı karşılamaa deyni, hazırlanmaa deyni. Ama diil bu kadar, ani neysä eni bişey görecez. Şindi biz bekleeriz yıl-yıldan bu Kasım yortusunda bişeylär, bişeylär eni dä çıkarêrlar.
Şarap günündä musaafirlerin olacek kolaylıkları erideki şarapları datmaa hem millet imeklerindän konuklanmaa. Svetlana Dimitroglu, Anna Altıyeva, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.